NoorCM'e gidiyoruz. Risk analisti Işıl Yıldırım bizi bekliyor. Işıl merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. İki konu var merak ettiğim. Birincisi parite, euro geriliyor. İkincisi de altın fiyatlaması. Orada da yön aşağıda. Parite ile başlayalım, sonra kısaca altın fiyatları üzerinden de gideriz. Nasıl şekilleniyor?
Dünkü FED toplantısı sonuçlarının bugün parite üzerinde etkisini hala görüyoruz. Aslında çok fazla şahin bir sonuç çıkmamış olsa da Fed'in 2015 yılı içerisinde özellikle 3. çeyreğinde hala faiz artırım beklentisini korumuş olması doların gelişmiş ülkeler para birimleri karşısında değer kazanmasına neden oldu. Ki dolar endeksinin 89 seviyelerini aştığını gördük. Bu da pariteyi aşağı yönde 1.23 seviyesinin altına gerilemesine ve 1.22.80 seviyelerine kadar gerilemesine neden oldu. Aslında paritede aşağıda baktığımızda 1.22.40 seviyesi bizim için önemli bir destek noktası. Daha önceki düşüşlerde de bu seviyeden bir toparlama kaydetmişti. Bu nedenle 1.22.40 ve aşağısına 1.22.40'ın aşağısında düşüşlerde düşüşünü 1.22 ve 1.20 seviyelerine kadar derinleştirmesi beklenebilir. Fakat diğer taraftan paritenin biraz daha günlük gelişmelere de bağlı olarak Euro lehine toparlanarak 1.23-1.24 bant aralığına kaymasını beklemekteyiz.
Peki Işıl, çok teşekkür ediyorum bu notlar, değerlendirmelerin için. NoorCM'i de dinledik ve akıllı paranın sonuna geldik.